Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband Diriliş Ertuğrul senaryosu, yani Kayılar senaryosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde abi e, Denizli'ye kuşatıyoruz abi, Denizli'yi kuşatıyoruz. Kaya Alpler, Kaya Atlısı derken herkese giriş yapıyoruz abi. Bulgar okçusu falan da var. Ama genellikle ordumuzu kayılardan oluşturuyoruz, yani e, Alp, e, atlı ve Alplerden oluşturuyoruz, okçulardan. Nord avcısı falan da var ya aralarda. Bu bölüm Denizli'yi kuşatıyoruz, Anadolu Selçuklu Devleti'nin olan toprağını. Şuradaki Alplerimize bir gelsin, gelsin. <laughs> Ee, şuraya doğru çıksam ben çıkamıyor muyum geri? Lan oğlum, beni ittirince mi çıkıyorsunuz? Aha. <laughs> Ben gelince hepsi çıktı. Şş, bak öyle yaparsan olmuyor. Şuradan geleceksin, şurada boşluk var bak. Yok, burası boşluk değil, orası çıkış yolu yok. Bak buraya geliyorsun, hop gördün mü? Atlıyorsun. Kaleye çıksınlar abi. Bu arada Selçuklu Acemi atlısını, kaya atlıları herkes indiriyor abi. Hiç kimseye yaman yok. Şöyle bir bakalım. otuz dört kişi indirmişler. Kalede yüz on dokuz kişilik bir garnizon var. Şöyle. Aynen. kırk, yüz otuz bir miydi? yüz otuz beş miydi? yüz otuz dokuz da olabilir abi. Yani hepsi olabilir. Hepsi. Oha, herkes geldi abi, tamam, şu anda bu savaş bizimdir demektir. Denizli Kalesi'ni kuşattık abi. Abim çekelim, ben bir geçeyim. Şöyle dolaşalım abi, daha mantıklı olur yani. Yok, orada iniş var mı? Var, tamam şurada. Bu arada görüyorsunuz hiç kayıp vermiyoruz derken bir anda oradan kayıp çıktı. İki şehit var abi. Şöyle aşağı doğru hızlı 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 inelim. Şuradan atladığımız zaman canımız gitmez büyük ihtimalle. Aynen. Hemen Denizli Kalesi'nin yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz abi. Ee, kaya atlısı bayıltıldı diyor. <laughs> Kendi kendine bayılan ilk alp. Şöyle yukarıdan mı bunlar? Aynen yukarıdan geliyorlarmış. Abi ben aşağıdan geliyorlar sanıyordum. Ama yukarıdan... Sen nereye ok atıyorsun kardeşim? Adam kör galiba. E belki adam bel e kız belki kördür. Aşağıda adamlar var. Aha, bizim buraya doğru çıkmaya çalışıyorlar. Selamünaleyküm, hop. Bunu size yapmak istemezdim ama abi biz savaşa girdiğimiz zaman siz arkamızdan vuracaktınız. Hop. Ay lan sen kimsin lan? Hı? Sen kimsin? Hop. Hop. Hop.
Tamamdır abi, bunu da kafasından uçurduk. Şöyle hemen son yavaş yavaş sonlara doğru geliyor. Son dört düşman askeri. dört düşman askerinden bir tanesi bu. Bir tanesi de bu abi. Ve kazandık abi. yüz kırk altı kişi varmış içeride. Tamamdır. Denizli'yi kuşattık, aldık. Özgürsün efendi. Kervan muhafızdan alalım. Aynen. Burayı da aynı şekilde yapacağım abi. Hem e, şeyler gelsin. Ne derler ona abi? E, bizden Alpler gelsin. Doğru malımı. Nasıl ya? Buranın sahibi e, Anadolu Selçuklu Devleti değil miydi abi? Neyse sıkıntı değil, tamam. Buraya şunları bir verelim, tamam. Şunu da yüz kişisini vereceğiz abi. doksan kişi yeterli, tamam ya. altı kaya abi, elli kaya atlı okçusu yapıldı, tamam abi. Şunu şöyle koy. Şunu şu şekilde yap, tamamdır. Ee, böyle kısa kısa kale alımları izleyeceksiniz abi diyeceğim ama e, şimdi Burdur Kalesi varmış ya aslında burada. Burdur'u da direkt alabiliriz abi, aynen. Burdur'a doğru ilerleyelim. Burdur Kalesi artık bizim sayılır. Devam diyelim abi. Bu arada orada büyük devlet e, askerler geliyor. Bu arada bizimkiler neredeler abi? Çavdar Obası e, Ali Bey tarafından kuşatıldı. He. Çavdar Obası. Birinci Alaaddin Keykubat burada bir barış yapalım. Ee, barış yapmak istiyor. Tamam abi. Sen onlardan önce ben bir seni şu Alp'le sen gelene kadar şunları bir indirmem lazım abi. He tamam tamam. Hı. Ve askerleri Ali Bey kassan iyi olur, daha çok duyacaksın. Neyse arkadaşlar, bunu burada bitirelim. Ee, umarım bu video biraz kısa olacaktı zaten. İşim vardı. Görüşürüz, bay bay.